Beni sevmen önemli değil, ben seni seviyorum ya. Vazgeçmem imkansız, benim sevgime de yazık ya. Biraz anlayış istiyorum, başka bir şey değil. Küsme, darılma, atma, ara hiç olmazsa ayda yazık ya. Başından geçmiş anlarsın, merhametli ol ya. Geçmişin belli, benden beter olmuşsun, yazık ya. Sevenin kıymetini bil, hüsran olmuşsun ya. Ne olur bayramdan bayrama hiç olmazsa ara, yazık ya. Sen lep demeden leblebi anlayan birisin ya. Bana böyle acılar çektirme. Hatırım yok mu? Yazık ya. Senin üzülmene, kırılmana dayanamam bilirsin ya. Sen de üzme, kırma beni, ara yazık ya. Hayatımı veririm, tereddüt etmem derdim ya. Yine aynıyım, değişmedim, sen değiştin, yazık ya. Unutamıyorum, seviyorum, her gün daha fazla ya. Merhamete gel, anlayışlı ol. Senin çektiğini bana çektirme, yazık ya. Bilirim seni, kırılırsın, alıngansın ama merhametsiz değilsin ya. Kimseyi sen üzmezsin, üzmek de istemezsin, beni de üzmezsin, yazık ya. Senin saflığın öldürüyor her geçen gün beni ya. Şimdi gel gör ne haldeyim, yazık ya. Gelmezsin bilirim, bir telefon et yeter bana ya. Bir mesajın bile ömür boyu yeter bana, yazık ya. Bir gün edeceksin, gaddar olmazsın sen ya. Başından geçti, hala yanıyorsun, yazık ya.
Şimdi çok mutsuzum. Sen kırdığını sanıyorsun ya. Ben sana kırılamam. Sen ne desen de haklısın yazık ya. Sade affettiğimi bil. Söylediklerin umurumda bile değil ya. Sen üzme beni, seni üzmem. Ölümüne severim, üzülsem de yazık ya. Seni üzmem, ölümüne severim, üzülsem de yazık ya. Ölümüne severim, üzülsem de yazık ya. Yazık ya.